Selam arkadaşlar, ben Şengül, Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on beş Mart'a kadar küslerde barış var mı? Küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. on beş Mart'a kadar barışınız var mı? Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini arzu ederseniz sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız en net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Koç burçları. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Bunlar tabi genel yorum sevgili arkadaşlar. Karşı partneriniz efendim siz. Şöyle efendim orta kısmı alalım. Evet sevgili Koç burçları. Evet efendim şöyle yapalım. on beş Mart'a kadar barışınız var mı? Efendim bu günler içerisinde sevgili koçlar, karşı partneriniz biraz kızgın olabilir, biraz kırıcı olabilir, atağa geçiyor olabilir. Atağa atağa geçecek, bir şeyden dolayı atağa geçecek partneriniz. Fakat siz kaçış halindesiniz, kaçış yapacaksınız. Bazılarınız bazı şeylerden kaçabilir, kaçma durumunuz var. Biraz kaçma, kıvırmaca gibi bir durumlarınız söz konusu. Ya da sıcak bakmıyorsunuz tekrar barışa. Orası bilinmez efendim. Önümüzdeki günlerde ise ortak nokta anlaşması, özellikle de partneriniz bunu düşünebilir. Karşı partneriniz bunu düşünebilir. Bir çatı altında birleşmeyi, yani barışı sağlayıp bir çatı altında birleşsek mi? Tekrar eskisi gibi olsak mı? Sevgili olsak mı? Nişanlansak mı gibi duygu düşünceleri taşıyabilir partneriniz. Efendim biraz o partnerinizde ağırlık görülüyor bu duygu düşüncelerde. Partner tarafına bakıldığında isteklerim kabul olsun diyor. Biraz da kuşku duyuyor, acaba tekrar birleşebilir miyiz, tekrar anlaşabilir miyiz diye biraz kuşku içerisinde. Siz hem yeni aşk istiyorsunuz, bazılarınız tabii ki yeni aşk istiyorsunuz, hem de geçmişi örtü çekmek istiyorsunuz. Zirveye bakıldığında ise ikilemdesiniz. Her iki tarafta ikilemde. Karşı tarafın kuşkuları var, sizde hem Yeni bir adım atmak istiyorsunuz. Bazılarınız tekrar aşk yaşamak istiyor. Çünkü genel olduğu için söylüyorum. Bazılarınız ise geçmişi örtü çekmek istiyor. Yani bitirmek istiyor. Bazılarınız bitiş yaşamak istiyor. Sevgili koç burçları, biraz böyle ters düşme gibi bir durum var. Tam olarak ortak nokta bulunmadığı için efendim zirvede ikilem arasında kalıyorsunuz. Bu ikilem nerede bitiyor veya nerede başlayacak ona bakalım. Efendim yine de partneriniz her şeye rağmen yine de size kupa uzatmak istiyor. Siz de biraz kızgın olabilirsiniz. Ateşlerden karşılık vereceksiniz kendisine. Partneriniz fırsat yakalamak iste- isterken siz de dünya kadar mutlu olmak istiyorsunuz ama verimsizsiniz. Yani sevgili koç burçları, bandajlardan sıyrılmak istiyorsunuz. Ee, ortak noktayı tam bulamadığınız için ya da geçmişte artık çok mutsuz olmuşsunuz. Biz bu işi yürütemeyiz. Biz artık mutlu olamayız duygu düşüncesinde olabilir sevgili koç burçlarının yüzde ellisi bu duygu düşüncelerde, yüzde ellisi ise dünya kadar mutlu olmak istiyor efendim. Tekrar bakalım ortak noktanız var mı? Maalesef diyor. Maalesef. Maalesef irtibatınız olacak sizin sevgili koç burçları. Bir irtibat durumunuz var. İrtibata geçebilirsiniz partnerinizle. Fakat tam olarak yüzde elliniz ne yazık ki sıcak bakmıyor barışa. Evet sevgili koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Ne diyor melekler? Bunu zamana bırak diyorlar sevgili koç burçlarına. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver, zamana bırak diyorlar. Sabrın sonu selametmiş. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Birçok fal çeşitlerimiz var. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim, sizleri bekliyoruz. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.